Abla geldi, manitam benden soğudu. Böyle mi olur, böyle olur mu satıcılık? Manitası ünlem işareti gönderiyor. <laughs> Üç kuruşa satarım opsiyonel. <laughs> Kendine gel aşkım. <laughs> Rapçi R P'min düzgün işlemesi için en az bir D J, bir asistan arıyorum. Asıl ulaşmak istediğim rakam iki D J, bir asistan. Abicim ne oluyor burada? <laughs> Bu nasıl bir istek arkadaşlar, bana söyler misiniz? Rap mi yapıyorsun oğlum? Yapma evladım. İnsanca git bir şeyler dinle. Bu ne böyle ya? Geçtik bitmiş ya. Bu bırak o gavur işi ya. Ne dediği belirsiz ya.
Aşağı dedim uzatma bebek yat aşağı.
Böyle böyle şeyler söylüyorlar. Puh, utanmazlar. Ben kızımın hesabındayım. Bu çocuklar buna niye hevesliyor? Neden neden? <laughs> Çocuk benim psikoloji bozuk bir anne olduğumu düşünüyor şu an. Buna niye hevesliyor bu çocuklar ya? Müslüm Gürses varken. Hı? Kaç kadeh kırıldı. Müslüm Gürses izle dinle ya. Ne diyor? Ayakkabım Porsche, arabam Balenciaga, şapkamsa Ferrari. Tamam abla, bana ne bundan? Tamam abla, bana ne, hevesim bu diyor. Porselen takımı mı? <laughs> Porsche'den anladığım şeye bakar mısınız? <laughs> Porselen takımı mı? <laughs> Ne o? Porselen takımı mı yavrum? Emreciğim yavrum. Ay şurada Suri var bak zaten. <laughs> Suriyeli yazmış ya. O nasıl rap şarkılar? Ahlakınız yok mu lan sizin? He? Adam ya adam adam diyor. Yani ben de insan kandırıyorum. F B I ajanıyım abla. F B I bizim Mehmetçiğimizin tırnağı olamaz. Hayırdır lan? <laughs> Çocuklar beni arkadaşlar şu an gerçekten dikkate almıyorlar bence. <laughs> Nasıl trollüyorum ama. Rapmiş. Bizim işimiz rap. Ancak gavur işine heves edin. Tüh, gençlik bitmiş. Puh, puh. Haykıraklı tükürük size. Kendimden nefret etmem şaka mı? Arkadaşlar şu anda kendime nefret ediyorum. Bu arada saç rengim nasıl olmuş yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? Ben bir rap dinledim. Evlerden ırak. Evlerden ırak.
Aşağı dedim uzatma bebek yat aşağı.
Premium olmuş insan olamamışsın. İnsanların heveslerine karışan ebeveynler istemem. Oğlum bu konunun premiumla alakası ne? <laughs> Bunun premium alakası ne? Bak alakasını arıyorum şu anda. Bu heves mi? Düpedüz gavurlara özeniyorsunuz. Yakışır mı lan? Bir rap duydum geçen.
Göklerde, göklerde kartal gibiydi.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan kırıldım.
Kanatlarımdan vuruldum.
Ben Ankaralı mıyım? K'leri G diyorum. <laughs> Ankaralılar bile katsın. Yorumda bellesin. Ben de Aksaraylıyım. Çok bir şey değişmiyor arkadaşlar ama. <laughs>
Aşağı dedim uzatma bebek yat aşağı.
Çocuğum aç lan. Sinir krizi geçiririm. Rap dinlemek yasak. <laughs> Böyle kötü biriyim ben ya. Aman Allah'ım, geçmiş bitmiş. Beni kovuyor. Bak bak bak, saygısız. <laughs> Saygısız eleman seni. Nasıl beni ayağa kovarsın ya sen? Sen kendine gelse beni nasıl kovarsın? Sen otobüste yer de vermiyorsundur büyüklerine. Puh. Puh. Biz dedikodu yapmaya gidiyorduk ya. O kadar gidiyorduk, kahvede falan oturacağız. <laughs> Sen okuldan geliyorsun, işten geliyorsun, yorulmuyorsun ama yani. Ben gezmek için seni kaldıracağım. Bizim zamanımızda böyle miydi? Böyle mi olurdu? Utanmaz. <laughs> Banlandım arkadaşlar. Cimbom Galatasaray. En büyük Türkiye, başka büyük yok. Oğlum siz niye uyumuyorsunuz? Ha? Bu arada arkadaşlar saat gece şu an bunu çekerken. Okul yok mu lan sizin? Yatın lan. <laughs> Var diyor. İzle diyor bir de. Okuyup adam olacak değilsiniz ya siz. Gezin burada. Lanetler sizi. Puh, puh. <laughs> Merhaba beyefendi. Mustafa, sen niye uyumadın gece gece? Göreve mi gidiyor Mustafa bu saatte? Yarın da okulda değil de askere gidersin Mustafa. Sıkıntı yok Mustafa oğlum. Tamam mı? Askerlik şubesine git. Tamam. <laughs> Yarın sınavda zaten nasıl Roblox'ta asker olunur, jandarma olunur diye soracak, şerif olunur diye soracak değil mi Mustafa'cığım? Çıldıracağım, çıldıracağım.
Allah sizin belanızı versin.
Ben ben öyleydim. <laughs> Tabii. Tipimi görünce bir an arkadaşlar. Yüzünde bir şey var. Git elini yüzünü yıka Mustafa. Hayalim askerlik diyor. Oo, <laughs> bugün hayallerini bodozlama dalan, hayallerin içinden geçen o komşu teyze değil miyim ben ya? O, o yobaz akraba değil miyim? <laughs> Tamam o zaman aslanım benim. Her Türk Mehmetçik doğar. Ceddinde de eyvallah diyor. Eyvallah kardeş. Aslan oğlum benim koçum ya. Yürü bakayım asker. Asker ileri marş. Vay be, asker nasıl yürüdü gördünüz mü? Askerlerimize bir like atın arkadaşlar. <laughs> Ya şu rapçi R P'mi arıyorum diyor arkadaşlar. Rapçiden hariç her şeyi arıyor. No altı yazmış bir de. Ne arıyorsun? Cips yeme demedim mi ben sana gece gece? Nerede? Nerede kötü bir şey var onu bir alır zaten bu çocuk. Ajdar kılıklı.
Bebekte adın Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı.
Çok iyi rapler ya.
No, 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 no.
Bu rapleri duyunca dedem doğurdu arkadaşlar. <laughs> Bu oyun bozuk. Bir daha kızımın girdirmem.
Ne anlatıyorsun be abla gözünü
Bir daha girdirmem. Cips yiyorlar, rap yapıyorlar. Tüm kötü örnekler bunlar. <laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi kız arkadaşı sayesinde buraya girebildim. Hangi rapçileri seversin diyor. Burak'ın M C aşkı.
Şarkının adı Sevdamı Dağlara Yazdım. Ama aslında şarkının sevdayla ilgisi yok.
Bir annenin kaldıramayacağı bir şey bu. M C aşkı mı? Aşkı be. Ne aşkı? <laughs>
Ben aşık oldum.
Başın göğe erdi mi bari?
Ay arkadaşlar. Ne diyor? Fark etmez diyor Burak'ın M C aşkı. Burak'ın M C aşkını haykıraklı tükürüyor. <laughs> Ben R P olduğu için Ezel'in birçok şarkısını kendim yaptım. Ezel'in bundan haberi var mı mesela?
Kötü insanlar kötü. Bunu aklım almaz hiç. Otu boku yargılarlar.
Fanus Media Records e, A Ş. Ezel'in e, senin onun raplerini yaptığından haberi var mı? Ezel Bey haberiniz var mı? <laughs>
Yo.
Yoksa benden öğrenmiş ol. Göklerde kartal gibi. <laughs>
A few moments later.
Yine geldim arkadaşlar. <laughs> Bir anne her zaman o diye girer. <laughs> Kimse engellemez. Buyur abla diyor. Buranın M C aşkı mısın sen? <laughs> M C arsız bela. Asi style. Yüzüğü takmış evleniyor. Bakın hele. <laughs> Öyle bir şey mi? <laughs> Sonra senin arkandan disli bir tane şey yapmasın şarkı falan abla. He abla beğenemedin mi? Yo beğenemedim. Sana bir rap yazarım aklın şaşar diyor bana. Aklım şaşar ama böyle bir beyinle yazıldığı için şaşırabilir. Yaz bakalım hadi tamam. Tamam arkadaşlar bir anne olarak gençlerin önünü açıyorum. Hadi bakalım yazsın. Kahvemi içiyorum. Okey rahatım relax. Relax. Teyzeler geliyor bizi rahatsız ediyor o ve oh yeah. Kendine gel teyze oh yo. Biz laf dinlemeyiz. Oh yeah. Aman ne güzel yazdın. Müslüm Gürses varken bunları mı yazıyorsunuz? Allah Allah. Sen yaz teyze öyle biliyorsan. Tamam teyze. Geç bakayım be. Siz gençler akıllanmazsınız. Puh. Çekil yazam da gör. Çekil bakayım. Çekil canım. <laughs> Nasıl rapçi oldum ben de bilmiyorum arkadaşlar. Abla sen git sen de kalmış dinle. Hani Müslüm Gürses dinleyeceksen ya diyor Burak arkadaşlar. Nasıl bir sevgiymiş görün de bakın.
Olsa da konuşsa kalbimin dili.
Rap versiyonunu kim çıkarttı diyor. Kim çıkarmış? Siz kimsiniz? Ceza mı beyefendi? Dolabın üstünde banlanmam. Aa, kaç kere de banlandım ya. Bir anneye bu yapılır mı ya? Ayıp ya. Arkadaşlar bu arada diyor ki şu rap'i ve Müslüm Gürses'in şarkısını beraber bu arkadaş yapmış. Burak. Fanus Medya.
Fanus balıklar var herhalde. Biraz balık beyin arkadaş. Neyse olsun.
Seni kendimden de sakınırım ya.
Bir aşk görülmemişti. İşte bu rapi Fanus Medya yazmış arkadaşlar. Okey. <laughs> Gelsin yapsın diyor. Kız beni istiyor arkadaşlar rap yapacak diye. Bana açık diyor. Hı, teşekkürler aşkım. <laughs> Ben rap yaparım, siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Aşkım kocam bunu dinleyelim diyor. Eğlenelim, gülelim. Gel kocam bunu dinleyelim, eğlenelim. Benle mi eğleneceksiniz? Pardon? M C Büşra'yla. <laughs> M C Büşra'yla mı eğleneceksiniz gerçekten? Eee, Arsız White. Arsız White'in gözüne bir şey kaçtı. <laughs> Uyumadın mı sen daha? Eşek kadar adam oldun, daha küçücük çocuksun. Bak geliyor terlik. Nereye koyduysan oradadır. Kime çektim bilmem ki. Üstüne bir şey giy, üşütme. Oh yeah. Yalın ayak dolaşıyorsun evde, üşüteceksin. Senin de çocuğun olunca anlarsın. No yeah. Büyükleri küçük görmesen de büyük bir olacaksın çocuk adam. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> What the fuck diyor. What the fuck? Bırak arkadaşlar, what the fuck diyor. <laughs> Annem bana her sabah rap söylüyormuş, şimdi anladım. Ya. Nasıl yazdım ama fena. <laughs> Annem her sabah bana diyor rap söylüyormuş arkadaşlar, öyle diyor. Anne sana doğru şeyleri söylüyormuş. Abla yeteneklerin varsa çalış bizle beya demiş. Ya var ya yetenek ben zaten. Bir Türk annesine nasıl yetenek olmasın? Akşama kadar yemek yapıyor, kimisi çalışıyor, geri çocuklara bakıyor. Nasıl yeteneksiz olabilirler ki? Bu imkansız değil mi arkadaşlar? Buna katılanlar bir like atsın mı? Bizim annelerimiz gerçekten birçok işi bir arada yapabiliyor arkadaşlar. Öyle bir özellik yüklenmiş Allah tarafından, God tarafından. Tamam, çalışıyorum arkadaşlar artık. Daha güzelini yaz diyor arkadaşlar bana. Ben tamam yazıyorum. Yazamazsın diye dalga geçiyor benimle. M C Burak'ın aşkı. Benimle dalga geçiyor. Aşkım. Ne? Aşkım, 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 aşkım. Bana rap yazar mısın? Aşkın şu an spikerliğe soyundu arkadaşlar. Haber sunuyor. Şşş, kızarım bak. Aşkım falan. Ne oluyor bakayım? <laughs> Uslu durun. Aşkım aşkım. Aşk yaşamak yasak mı? Kız geliyor terlik. Bak kız delirtme beni. Bak burada sevgilin de bir şey yapıyor. Allah Allah. Her gün hep aynı haber. Yine bir taciz. Magazin olay ister. Ünlüler havadis. Ne yaşıyorsun be abla? Ne yaşıyorsun be abi? Şimdilik öyle. Ne güzel haber sunuyor, gördünüz mü? Embesil gibi. Ne kadar da şey var ya bir tane Prens dizisi, onun gibi. Ne kadar da
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
bizim zamanımızda böyle değildi. Bak bak sayın seyirciler, geçtik bitmiş sayın seyirciler. Haberlere bile çıktım şu anda. <laughs> Aslında bütün olay e, Euro, T L, dolarda.
Bu psikolojiyi gerçekten anlamak zor. <laughs> Ben aşkımı seviyorum. Kız seksen milyonun önünde sen ne yapıyorsun kız? Ay Allah'ım ya Rabbim, dile kolay olay olay dile kolay koal koal. Hiç utanman yok mu senin kız? Bu arada arkadaş çocuk şu anda rap'e geçti haberden. Her şeyi kendi sunuyor. Tek geç, tek başına bir dünyasın sen ya. Tek başına bir lidersin. Anladın mı?
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun.
Yani çocuk görüyorsunuz. <laughs> Medyasında her türlü her şeyi kendi hallediyor. Hiç çalışan yok. Şimdi dedim ki bu çocuk ne iş yapıyor kızım? Söyle bakayım. Bu çocuk gerçekten ne iş yaptığını biz öğrenmek istiyoruz değil mi arkadaşlar? Rapçiymiş. Ama rapçi. G, G. T. Kızı bırakırsan ya davulcuya ya zurnacıya ya da rapçiye kaçarmış. Saat. Eskiden davulcu zurnacıya kaçıyorlardı. Şimdi abla ya diyor. Ne abla? Ne ablası be? Sunuculuk yapıyorsun değil mi aşkım? Bu Fatih Portakal mı? Tüm dünya mahallem, dünya gecekondu çıkmı, çok mu yüksekteyiz, zihnim kokpit. <laughs> Beynimi bırakacağım şuraya ya. Haber mi sunuyor ya? Allah'ım ya. <laughs> Rap yapıyor. Haberde her şeyi yapıyor yani. Bu çocuk her şeyi. <laughs> Bu çocuk da her şey birikmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kız da eğleniyor işin kötü tarafı çocukla. <laughs> Rap yapıyor haberde dedim. Yarışalım mı? Ha? Hadi gelin lan. Siz ikiniz ben tek. Ben tek siz hepiniz. Aynaya baktı mı hiçbiriniz? Nasıl diyor. Herkes kafasından şarkı yazsın. En iyi olan kazanır. Eski toprak sizi nasıl geçiyor bir görün yani. Eski toprağım ben. Anladınız mı? Sanki yüz elli yaşında. <laughs> He söyleyin diyor. Aşkım hadi gel. Arkadaşlar bu yarışmayı siz sen kazanırsın abla diyorsanız bir like atın bakalım. Soğuk rap yarışları başlıyor. <laughs> Yarışalım. En iyi kim rap yazarsa kazanır diyor. Kolları sıvadık. Kolları sıvadık. Saçları arkaya aldık. Güçlüyüz. Al işte rap sana. Yani şu rap olursa her şey olur.
İş için e, çekinecektim fotoğraf. E, gittim fotoğrafçıya.
Her şey olabilir yani. Adam gününü rap yapmış. <laughs> Teyzeye verelim ilk sırayı. O ye poh ye o zaman kızım. <laughs> Ben teyze miyim bir kere? Alındım. Gücendim. Teyze. Tamam tamam tamam. Sesimi açtım yavrum. O ye poh ye ile. <laughs> Sadece sesimizi açtık değil mi arkadaşlar? Kötü bir şey yapmadık ki biz. Ne diyor? Abla halihazırda olan şarkıyı kendi sözlerimi yazabiliyor muyuz? Kendi sözlerimizi yazabiliyor muyuz diyor. Yazabilirsin. Karanlıkta aşk paramparça yatıyor. Kırık bir hayal, paramparça bir kalp kalp. Acı havayı dolduruyor, boğuyor, boğuyor. Aşkın acısı sonsuza kadar sürüyor.
Ruhumda çılgın ateşler yanıyor. Aşkın tutuşu sıkılaşır ve bedelini öder. Ama yükseleceğim. Gücümü bulacağım elbet. Hayallerim için savaşırım. Bir şans isterim. Denemeler ve sıkıntı sayesinde gelişeceğim. Şartlar ne olursa olsun sonsuza kadar. Çocuk şaşırmış. Wow man. O adamım diyor. Yani canım, insanların dış görünüşe bakmayacaksın, içine bakacaksın. <laughs> Cidden sen mi yazdın? E, tabii ki. Ne var ki bunda? Ben akşama kadar neler yazıyorum sen bilsen. Ne senaryolar, ne şarkılar yazıyorum bir bilsen. <laughs> E tabii siz büyükleri adam yerine koymuyorsunuz. Ölelim ya biz. Bir anne olarak üzgünüm. Ölelim ya biz, ölelim de kurtulun ya. Yeter ya. <laughs> Tribe giriyorum arkadaş, anne gibi. <laughs> Birden bir bayılmışım. Bak bayılmam bile olay yani. Bakar mısınız? Olay çıkarıyorum bayılırken. <laughs> Denemeler ve yanılmalarla gelişeceğim. Halihazırda bir de o söyleyecekmiş arkadaşlar. Abla sen ne diyor? Abla sen kalk anam bayılma, Türk rapine lazımsın. <laughs> Halihazırda olan şarkıya remix, kendi sözlerimi eklesem diyor. Olur tamam Burak'cığım. Yapay zekadan beste oluşturabilirsin yani. Bak ben birden profesyonel olduğumu nasıl anladılar? Türk anneleri profesyoneldir ya. Allah Allah, görüyorsunuz işte. Neyse çocuk ciddi olduğu için öyle başlangıç yapabilirsin dedim. Aynen diyor arkadaşlar, lazım diyor, yarışma. Yarışmadakilere armağan olur diyor. Aa, abla diyor. <laughs> Sıra bende. Hı. Söyle bakayım canım. Sen nereden biliyorsun la diyor bana. Ben her şeyi bilirim. Anneler her şeyi bilir. Evet kızım söyle bakayım. Abla geldi, manitam benden soğudu. Böyle mi olur, böyle olur mu satıcılık? Manitası ünlem işareti <laughs> gönderiyor. Üç kuruşa satarım opsiyonel. <laughs> Kendine gel aşkım. <laughs> Kafanı gözünü kırarım. Kendine gel aşkım. Kafanı gözünü kırarım. Oh yeah. <laughs> Aşırı rap ya. Tuvaletteyken mi yazdın sen hanımefendi bunu? Aşkım güzel mi diyor. <laughs> Tuvaletteyken e, bestelediğim şarkı. <laughs> Güzel mi Burak? Burak e, şöyle şöyle yapıyor, şaşırıyor. Ya bok gibi yani, affedin. <laughs> Silah dayadın demiş çocuğa dedim, güzel mi? <laughs> Çocuk sadece bu kadar yaptı. He. O kadar güzel. <laughs> Ben de diyor ki what the fuck. <laughs> Yo sevdi diyor. <laughs> Tamam. Yani benim kendimi kandırma seviyesi. Ne diyor?
Halis hazırda olan bir şarkı kendi... Ya eklesen olur ya. Olur vallahi olur. Yeter artık. Aynı soruyu sorarsan bak bayılacağım. Fanusun içinde mi yaşıyorsun Burak'cığım ya? Olur aşkım, kocam bir tanem. Maşallah hocam. <laughs> Bak kızım, adam ol. Pardon, kadın ol, kız ol. Yapma, terlik geliyor bak. Adam ol orada bir betimleme diyelim arkadaşlar, okey? Terlik geliyor bak. Aşkım kocam bir tane maşallah. Ne ya bu? Geceleri rüyada... Dur yetişemedim arkadaşlar. Geceleri rüyada ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyada ismini sayıkladım. Oo, bana mı şarkı? Kendine gel, depresyondaydım. İki saat psikolog randevu aldım. İki saat psikolog randevusu aldım. Düzeltmedi sorunumu. Baştan sağma attı. Diyor ki bana, sen kendini sev yeter. Mesleğim gereği karşı tarafı sevmesi önemli benim için. Aşkını bir sır gibi sakladım. Senelerdir sakladım. Geceleri rüyada ismini sayıkladım. Nasıl diyor arkadaşlar. Biri chatten Suru Ömer yazıyor. Abla, hı, abla bu rap'e dayanamadı diyor. Çocuk da dalga geçiyor bak. Çocuk onun en boktan şeyine güzel dedi. Yo, çok güzel yazmışsın. Yani geliştirilebilir. <laughs> Kıza bak ya. Senden iyi yazdığı kesin. Of sus karı, kötü işte geliştirmesi lazım. Sen kendi yazdığına bakar mısın? on iki güzel seninkinden bir kere. Niye kıskanıyorsun ki? Bir de arkadaş olacaksınız. Bak çocuk üzüldü. Çocuk çocuğu üzdü, gördün mü? Niye çocuğun hayalleriyle dalga geçiyorsun sen ya? Kötü dediysem kötü. Kötü olan senin kalbin. Sözler değil. Bak çocuk burada üzülüyor ya. Yalan söylüyor. Hani biz anneleri tınlamıyordunuz. Kızları tınlıyorsunuz. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Şunu banla. Senin hayallerinde geriye çekecek insanlar elbet olacak ama şarkıda bahsetmediğim derdin en güzel örneği sensin diyor kıza. Teşekkürler diyor. Yalan söyler, şunu banla. Senin hayallerinde geriye çekecek insanlar elbet olacak. Ama sen vazgeçme dedim. Of kötü bip. Ha ha ha. Kendi kendi şiir okur gibi anlamsız rapler yaparken iyi. Onu banlamama gerek yok. Ben zaten ilerideyim diyor. Yürü be. Benim saflık seviyesi bu arada ama yine de. Ben olsam banlardım. Abla seninki de kötüydü.
Ben yaptığım şeyleri eleştiri diye hakaret edenleri çok gördüm. Ama hepsi hiçbir şey yapmayan zavallı insanlardı canım. Evlerinde oturup bir şeyler yapanları eleştirenler, eleştiren başarısızlar ilgimi çekmiyor. Çocuk da oba. <laughs> Of ayrıldım senden. Ne yapak? Buna bir şey demiyorsun. Banla onu diyor. Hemen banlayayım. Teşekkürler diyor.
Göklerde kartal gibiydi.
Kız gitti göklerde kartal gibiydim. <laughs> Rica ederim. En doğrusunu yaptın. Çok güzel yazmışsın. İnşallah geliştirirsin. İnşallah daha iyi olur. Senin için her şey. Sağ ol abla diyor. Rica ederim ne demek? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Hayallerinize asla vazgeçmeyin ve başkalarının hayallerine de yardım edin arkadaşlar. İnsanın en güzel hayalini yapmasının şekli nedir biliyor musunuz? Başta çabalamak, o konuda emek göstermek, sonra da aynı şekilde başkalarının hayaline sahip çıkmak ve destek olmaktır. Siz de benim hayalime sahip çıkın ve alttan bir like atın ve yorum atın arkadaşlar. Görüşürüz.